Arkadaşlar bugünkü dersimiz çok küçük ve çok büyük sayılarda soru çözümü. Birinci sorumuza bakalım. sıfır tam binde sekiz çarpı on üzeri a eşittir sekiz çarpı on üzeri yedi. Sayımıza baktığımızda sıfır tam binde sekizden sekize, yani sayımız artmış. Ters orantı olduğu için sayı artarken kuvvetin azalması gerekiyor. Sayı ne kadar artmış bakalım. bir, iki, üç. Sayımız üç artınca kuvvetimiz üç küçülmesi gerekiyor. üç küçülmüş hali yedi ise A sayısı kaç olacak? üç fazlası yedinin yedi artı üç on olarak bulduk. B sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sayımız altı artarken kuvvetimiz altı küçülmeli. Hiçbir kuvvet olmadığı için sıfırın altı küçüğü eksi altı. B eksi altı olarak bulduk. Daha sonra A artı B. on ile eksi altıyı toplarsak artı eksi yerine geldi. Eksi. ondan altı çıktı dört. Cevabımızı D olarak bulduk. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? C şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört. dört küçülmesi gerekiyor. Ama burada eksi beş yazmış. Demek ki yanlış olan C şıkkı. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? A şıkkından başlayalım. bir, iki, üç, dört. Virgül buraya gelmiş. Yani sayımız dört artmış. dört basamak artmış. Kuvvetimiz dört azalmalı. Eksi dört olduğu için A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. Ee, on üzeri iki diyor. Buradan yani sağdan sola doğru gidelim. Kuvvet iki olunca iki tane büyümesi gerekiyor. bir, iki. yüz otuz yedi tam onda beş olması gerekiyor. Doğru mu? Evet doğru. C şıkkına bakalım. üç tam onda iki çarpı on üzeri beş. Kuvvetimiz beş olduğu için beşten sıfır eklenmeli ama virgülden bir tanesini kurtardık. otuz ikinin arkasında dört tane sıfır olmalı. Doğru mu? bir, iki, üç, dört. Doğru. D şıkkı yanlış. Neden yanlış? Bakalım. altı yüz yetmiş beşten altı tam. Yani sayımız ne olmuş? Küçülmüş. Kuvvetimiz artmak zorunda. Artarken eksi olamayacağı için yanlış olan cevap D şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkından başlayalım. on üzeri beş büyük sayı. beşten sıfır gerekiyor. sekiz tam onda yedinin sonuna beş sıfır koymam lazım. Ama bir tane virgülden kaydırmak için kullandım. dört olması gerekiyor. Doğru. sekiz nokta yediden seksen yedi olduğu için bir tane artmış. Kuvvet biraz azalacak. Doğru. B şıkkına baktığımızda on üzeri üç. Yani üç tane sıfır var. bir, iki. iki tanesini sayıdan virgülden kurtarmak için kullandık. Bir tane kaldı. Doğru. C şıkkına baktığımızda bir, iki. Sayımız iki artmış. Kuvvetimiz iki azalmak zorunda. Eksi dörtün iki eksi eksi iki değil eksi altı olmak zorundaydı. Demek yanlış olan cevabımız Ceyhan.
Beşinci sorumuza bakalım. Bir çarpma işlemi. İlk sayımızı bu iki yöntem çözebiliriz. Birincisi ilk sayımızı virgülden kurtarabiliriz. Nasıl kurtarabiliriz? bir, iki, üç, dört. dört tane bana sıfır gerekiyor. Şu sayıya baktığımızda diğer sayıya bir, iki, üç, dört. dört tane sıfırını sildim. Bunu da virgülden kurtardım. Sayılarım sekiz ve dört kaldı. sekiz kere dört otuz iki olarak bulduk. Altıncı sorumuza bakalım. on altı tam onda yedi çarpı on üzeri eksi on iki eşittir bin altı yüz yetmiş çarpı on üzeri x. Baktığımızda on altı tam onda yediden bin altı yüz yetmiş yedi. Yani sayımız artmış. Sayımız arttığı için kuvvetimiz azalmak zorunda. Kaç tane artmış sayımız bakalım. Bir tane virgül kurtardık. yüz altmış yedi oldu. Bir tane sonra sıfır koyduk. Yani sayımız iki tane sıfır arttı. Kuvvetimiz iki tane azalmak zorunda. Eksi on ikinin iki eksiği eksi on dört olarak bulduk. Cevabımız B şıkkı. Evet, yedinci sorumuza bakalım. on iki çarpı on üzeri eksi sekiz sayısı aşağıdakilerin hangisine eşittir? A şıkkından başlayalım. on ikiden sıfır tam yüzde on iki olmuş. Yani sayımız bir iki. Sayımız iki azalırsa kuvvetimiz iki artmak zorunda. Eksi sekizin iki fazlası eksi altı olacak. A şıkkı yanlış. B şıkkına bakalım. on ikiden kaç tane kaymış? bir, iki, üç. Sayımız üç azaldı, azalmış. Kuvvetimiz üç artmak zorunda. Eksi sekizin üç fazlası eksi beş olacak. Doğru cevap Bursa. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza bakalım. bir tam onda dokuz çarpı on üzeri beş sayısı aşağıdakilerden hangisi eşit değildir? A şıkkına bakarsak bir tam onda dokuzdan sıfır tam yüzde on dokuz, yani sayımız küçülmüş, kuvvetimiz artmak zorunda. Kaç tane artmak zorunda? Bir tane kaymış. Demek ki beşin bir fazlası altı olacaktı. Ama dört olduğu için eşit değildir. Doğru cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza bakalım. sıfır tam onda yüzde binde on binde yedi iken sayımız yedi olmuş. Demek ki sayımız arttığı için kuvvetimiz azalması gerekiyor. Kaç tane azalacak? Bakalım. bir, iki, üç, dört. dört azalacak. Herhangi bir sayı yokken sıfırdan dört azaldığı için x ne olmak zorunda? Eksi dört. Y'ye bakalım. Sayımız büyük iken küçülmüş. Demek ki kuvvetimiz ne olmak zorunda? Artmak zorunda. Kaç tane artacak? Onu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki y sayısı da altı olmak zorunda. Neden? Çünkü sayımız büyük iken küçülmüş. Kuvvetimiz artmak zorunda. altı olacak. Şimdi y'den x'i çıkaralım. Y kaç? altı. Eksi, dikkat edin, eksi. X kaç? Eksi. iki eksi aynı geldi. altı, artı oldu. altı artı dört eşittir on. Burada dikkat etmemiz gereken eksi ve x'teki eksi yan yana gelince artı olduğunu unutmayın. onuncu sorumuza bakalım.
Olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sayımız on altı tam onda yedi iken bin altı yüz yetmiş olmuş. Yani sayımız artmış. Sayımız artarsa kuvvetimiz azalmak zorunda. Sayımız kaç artmış? Virgülden kurtardık bir. Bir tane sıfır koymuş. Yani iki tane artmış. Sayımız iki arttığı için kuvvetimiz iki azalmak zorunda. Eksi on ikinin iki eksi eksi on dört olacak. Doğru cevabımız Bursa. on birinci sorumuza bakalım. Sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? A şıkkından başlayalım. Kaç tane kaydırmış? bire kadar bir, iki, üç, dört. dört tane kaydırmış. Yani bir virgül on bir çarpı on üzeri. Sayımız dört artarsa kuvvetimiz dört azalması gerekiyordu. Eksi on birin dört eksi eksi on beş olmak zorunda. Eşit mi? Değil. Demek A şıkkı yanlış. Buradan devam edelim. B şıkkına bakalım. Bir tane daha on bir olması için sayımızın bir daha büyümesi gerekiyor. O zaman kuvvetimiz bir küçülecek. Eksi on beşin bir küçüğü eksi on altı olacak. Yanlış. C şıkkına bakalım. yüz on bir olmuş. bir, iki. Yani sayımız iki artarsa kuvvetimiz iki eksilmek zorunda. Eksi on beş iki eksi eksi on yedi olduğu için doğru cevabımız Ceyhan. Evet, on ikinci sorumuza baktığımızda üç tam onda beş çarpı on üzeri eksi on ifadesi aşağıdakilerden hangisi eşit olamaz? A şıkkından başlayalım. üç tam onda beşten üç yüz elli. Yani sayımız artmış, kuvvetimiz azalmak zorunda. Kaçtan azalacak? üç buçuktan sayalım. Şuradaydı. Bir tane kurtarmak için kullandık. Bir tane sıfır kullanmışız. İki tane azalması gerekiyor. onun iki eksi eksi on iki midir? Evet, doğru. üç buçuktan otuz beş olmuş. Yani sayımız artmış. Kuvvetimiz azalmak zorunda. Eksi onun bir eksi eksi on bir mi? Evet, doğru. C şıkkına bakalım. üç buçuktan sıfır virgül otuz beş olmuş. sıfır tam yüzde otuz beş olmuş. Demek ki sayımız azaldığına göre kuvvetimiz artmak zorunda. Kaç tane azalmış? Bir virgül kaydırılmış. Yani bir artmak zorunda. Eksi onun bir fazlası eksi dokuz mu? Evet, doğru. D şıkkı yanlış olarak bulduk. Doğrusu ne olacak? Onu inceleyelim. üç buçuktu. bir, iki. Kuvvetimiz iki azaldığı için, pardon sayımız iki azaldığı için kuvvetimiz iki artmak zorunda. Eksi onun iki fazlası eksi sekiz olacaktı. Ama D şıkkında eksi yedi verdiği için cevabımız Denizli. Evet, on üçüncü sorumuza bakalım. bir tam onda dokuz, bir tam onda dokuz çarpı on üzeri beş sayısı aşağıdakilerden hangisi eşit değildir? A şıkkına başlayalım. bir tam onda dokuzdan sıfır tam yüzde on dokuz olmuş. Yani azalmış. Demek ki kuvvetimiz artmak zorunda. beşin bir fazlası kaç olacaktı? altı. altı olmadığı için doğru cevabım Adana, eşit değildir. Bu dersimizin son sorusu. Bu dersten sonra bilimsel gösterim konu anlatımına devam edeceğiz. Evet, on dördüncü sorumuza bakalım. bin sekiz yüz elli üç çarpı on üzeri eksi yirmi dört sayısı aşağıdakilerin hangisi eşit değildir? A şıkkından başlayalım. bin sekiz yüz elli üçten bir tam, yani sayı azalmış. Sayı azalırsa kuvvetimiz artmak zorunda. Eksi yirmi dördün fazlası eksi yirmi yedi olabilir mi? Olamaz. Demek ki eşit olmayan A şıkkı.